Evet, yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Küresel piyasayı değerlendireceğiz. Hafta açılışları nasıl geldi? Bundan sonraki süreçte neler yaşanabilir hep birlikte irdeleyeceğiz. Öncelikle aslında haftalık grafik açıkken şöyle bir haftalık grafiği değinelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de hafta kapanışı geldi. Burada hafta kapanışı maalesef pozitif diyebileceğimiz bir alanda gelmedi. Bizim için pozitif olabilecek alanlar nerelerdi? Daha öncesinde tekrar tekrar dile getirdik. Burada ilk pozitif alanımız 22.000 dolar üstü. Eğer Bitcoin'de 22.000 dolar üstü bir hafta kapanışı görebilirsek yukarı yönlü yükseliş trendinin ilk ayağı gelmiş olacak. Yükselen tepe ile birlikte bundan sonraki süreçte ne bekleyeceğiz? Yükselen diple birlikte bir yükseliş trendi bekleyeceğiz haftalıktaki. Yani bu da bizim için uzun soluklu, en azından orta uzun vade bir yükseliş trendi anlamına gelecek. Ve peki bu alanda bizim için trendin, yani bu anlamda genel döngünün ayıdan boğaya geçişini hedefleyecek alan neresiydi? 24.500 bandıydı. Yani biz 24.500 bandı üzerinde bir kapanış yapabilirsek eğer haftalıkta, bundan sonraki süreçte ne diyoruz? Bizim için ayı sezonu bitmiştir. Bizim için bundan sonraki süreçte bir boğa başlangıcı var diyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu kapanış içinde nereyi görmemiz gerekiyor? 24.500 üzeri haftalık kapanışları görmemiz gerekiyor. Yani aslında haftalık bazda ekstra değişen bir durum olmadı. Burada bir diğer negatif veri de bildiğiniz üzere bu alanda bir takozumuz vardı. Bu takozu aşağı yönlü kırmıştık ve defalarca bu alana retest hareketi gerçekleştirdik ve yine bu haftada bir retest hareketi şeklinde kapattık ve hala bu takozun üst çizgisinin altında kalmış durumdayız. Bu alan aslında bizim için güzel bir direnç oluşturuyor mu? Evet, direnç oluşturuyor. Ve dediğim gibi bunun altında kaldığımız sürece de aşağı yönlü gevşeme potansiyelimiz artıyor diyebiliriz ki özellikle şu alanda oluşturduğumuz çanak yapısı burada tekrardan 13.000 dolara kadar düşüşümüzü gösteriyor, bizim hedef veriyor diyebiliriz. Ve yine bu alanda bildiğiniz üzere günlük anlamda bir hedef noktamız vardı. Neresiydi? Bu alanda 18.800 bandıydı. 18.800 bizim için çok önemli bir destek alanı. Çünkü uzun zamandır bu destek hattına tutunmuş durumdayız. Aslında ben burayı şuraya da benzetiyorum. Bakın hani bir dönüşüm sinyali olması açısından şurada 30.000 bandı, 29.000 bandı çok önemli bir destek direnç alanı oluşturmuştu ve bu bandı aşağı yönlü bir türlü kuramamıştık. Altına iğneler gelse de. Aslında bu alanda da benzer bir hattan bahsetmemiz mümkün. Uzun süredir akümüle olan bir Bitcoin var. Açık net söylemek gerekiyorsa haftalıkta dönüşüm sinyalini yakaladığım anda gümbür gümbür masaya dahil olmak isteyeceğim bir noktadayız. Bu alanda tabii ki negatif durumlar neler? Baktığımız zaman hala bir yükseliş trendi devam ediyor aslında. Özellikle 18.800 üzerinde kaldığımız sürece bu yükseliş trendinin devamından bahsetmemiz mümkün. Tabii ki bozulacağı noktaya baktığımızda 19.100 bantlarını hedefliyor. 19.000 bandını hedefliyor ama Yine altta çok kıymetli bir destek alanı olan 18.800 kırılmadan hani net bir düşüş trendinden bahsetmek istemem. Bundan kaynaklı 18.800 korunduğu sürece bizim için aslında günlük anlamda trendin yönü yukarı diyebiliriz. Zaten ne yapıyoruz uzun zamandır? Dip, yükselen dip, yükselen dip ve en son şu alanda tekrardan yeni bir yükselen dip yapmaya hazırlanıyoruz diyebiliriz. Tepelere baktığımız zaman da aslında bu alanda aynı şeyden bahsetmek mümkün. Tepe, yükselen tepe, yükselen tepe ve şimdi yeni bir yükselen tepe yapmak için hazırlanıyor diyebiliriz. Bunun için de zaten en kötü gideceğimiz alanın 20.500'ler olmasını bekleyebiliriz. Burada kritik destek direnç alanlarından bir tanesi özellikle kısa vadede birazdan bahsedeceğim. 19.600, arkasından 20.300 ve hemen onun da üzerinde arkadaşlar 22.000 bandı çok önemli bizim için destek direnç alanları. Buralar evet baktığımız zaman çok fazla. Yani genel itibariyle bu kadar seviye vermiyorum sizlere biliyorsunuz. Hani genel itibariyle hani tek seviye verip geçmeyi seviyorum bu alanda. Trendin dönüş noktasını. Ama şu anda yükseliş için önümüzde çok önemli direnç alanları var. Bundan kaynaklı bu 3 direnç alanını takip etmek lazım. Hani birisi kırıldığında diğeri hedeflenebilir. Bu şekilde bir trade yaparsanız yani yukarıda neresi kırıldı mesela? Şu an alım yaptın. 19.600'e gitti. 19.600'e sattın. 19.600 kırıldı. Tekrar aldın ve yukarı yönlü bu defa 20.300'e kadar tuttun. 20.300'de kapattın. 20.300 üstüne attın. Bu defa 22.000'e kadar tuttun ve 22.000'de kapattın. Yani bu tarz kırılımlarla birlikte al sat al sat şeklinde ilerlemek daha mantıklı olacaktır ki terste kalmayasınız. Çünkü ciddi satıcı baskılar da oluşturabilir buralar. Geçelim. Nereye? 4 saatlik grafiğe. 4 saatlikte aslında şu anda net bir trend dönüşü yok. Burada net bir düşüş trendinden bahsetmemiz mümkün. Yukarı yönlü 19.600 kırılmadığı sürece yönümüz aşağı diyor. 4 saatlik tablo ve eğer bu alanda geri çekilme devam ederse günlüğe de negatif yansıyacağı için düşüşün devamı beklenebilir. Şu anda geçtiğimiz günlerde özellikle şu bandın kırılmasıyla birlikte konuştuğumuz seviye zaten neresiydi bizim? 18.800 bandıydı. Bu alanda net bir gevşeme geldi mi? Evet, net bir gevşeme geldi. Yani nokta atışı güzel bir trade yakalamış olduk bu alanda. Çok da güzel kar bıraktı. Şimdi bundan sonraki süreçte short zorlar mıyım açıkçası? Destek noktasına yakın olduğumuz için ben short pozisyonu zorlamam arkadaşlar. Şu anda 4 saatlik tabloya göre bir trade'e gireceksem 19.600 bandının kırılımını beklerim ki o da long pozisyon olur. Short için de yine 19.600 kırılmadı diyelim. Bu alana gittik. Short'u açtın. Direnç alanı olduğu için burası. Aşağı yönlü nerelere? 19.300'lere, 19.200'lere geldiğinde aslında bu alandaki pozisyonlardan kar alınabilir. Çünkü dediğim gibi belki bu alanda bir omuz, baş, omuz formasyonu oluşturmamız mümkün olabilir diyebiliriz. Yani genel itibariyle short için bence direnç alanını beklemek mantıklı olacaktır. Bu alanlara ben short için değerlendirmem ya da 18.806 günlük kapanışı değerlendirmek mantıklı olabilir.
Genel itibariyle şu anda hatta saatlik grafikte daha net gösterebilirim. Long yönünde devam edilebilir. Ama bu alandan long açılır mı dersek hani şu hemen 19.160 bandının yukarı yönlü kırıldığını görürsek aslında daha makul, daha net bir trade fırsatı olur. En azından bu band kırılırsa yukarı yönlü 19.600'e net bir yükseliş beklenebilir diyebiliriz. Kısa vade içerisinde net bir yükseliş trendi var mı? Şu anda aslında baktığımız zaman en son bir alçalan dip yapmışız. Bundan kaynaklı yine kısa vadede çok pozitif bir tablo yok. Dediğim gibi bu alanda 19.160 üzeri kapatırsak 19.600'e kadar bir long denemesi olabilir. Onun dışında short denemesi 19.600'e yükselirse eğer keza buradan yapılabilir. Keza ben direnç alanlarından çok short işlem açmıyorum. Genel itibariyle hani destek kaybından sonra işlem açmayı tercih ediyorum. Bu şekilde daha çok kazanıyorum. Tabii benim yatırım politikam sizlere uymayabilir. Gelelim hızlıca nereye? Ethereum'a bakalım isterseniz. Hatta Ethereum'a bakmaya bile gerek yok. 1440 bandı hala direnç olarak görev yapıyor. Eğer buranın üzerine atmazsak bizim için hedef 1000 dolar bandı arkadaşlar. 1000 dolara kadar geri çekilmesini bekleyebiliriz. Defalarca dile getirdik bunu. 1440 üzerine atmayı başarabilirsek ki o zaman tekrardan bir yükseliş hareketinden bahsedebiliriz Ethereum için. Aynı zamanda Quantfury'nin arkadaşlar spot cüzdanı açıldı. Tekrardan hatırlatayım. Önümüzdeki süreçte şöyle bir şey yaşanabilir. Hani hem hisse senedi hem emtia hem kripto para, bunların hepsini birden alacağınız bir spot cüzdan aslında burası olacak önümüzdeki süreçte benim anladığım kadarıyla. Ve şu anda da dediğim gibi kripto para alım satımını bu alanda gerçekleştirebiliyorsunuz spot şekilde. Ben kullanışlı buldum açıkçası, özellikle hani Bitcoin'i sat, ondan sonra gidip Ethereum al, Ethereum'u sat, Sol al. Hani bunlar arasında normal şartlarda doğrudan bir geçiş yapamıyorsun borsalarda. Burada Quantfury'de bunu yapabilmek güzel çünkü özellikle burada çeşitlilik de artarsa hani direkt hani bir coin'den kar alıp çıkmaktansa hani doğrudan yükselişini tamamlamamış, yükseleceğini düşündüğümüz diğer coin'lere hızlı bir şekilde geçiş yapabileceğiz. Bu da trade açısından aslında alsat açısından da güzel olacak. En azından hem işlem ücreti yok, komisyon ücreti yok, fonlama ücreti yok. Bundan kaynaklı aslında bu geçişte sağlıyor diyebilirim. Çünkü diğer borsalar en azından bu alandaki geçişlerden bile hepsinden komisyon kesiyorken burası kesmemiş. Zaten komisyon kesmediği için direkt geçişi sağlayabiliyorsunuz. Değerlendirmek için açıklama kısmında link var. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız da 5 dolar ile 250 dolar arasında bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi buradaki çeşitlilik artarsa hem emtia hem kripto para hem hisse senedi hepsinin de karışımı bir sepet oluşturabileceğiz. Devam edelim, neler var? Hemen dominans tarafı zaten 41.50 üzerinde bir hafta kapanışı gelmediği sürece ekstra bir şey bahsedemeyiz. Bu alanda 40 bandıyla 48 bandı arasında sıkışmış bir dominanstan bahsedebiliriz.
Evet, inelim aşağı doğru Dow Jones grafiğine bakalım hızlıca. Dow Jones'ta arkadaşlar bir tepki yükselişi var ama burada 30.350 üzerine atmadan net bir yükseliş trendinden bahsetmemiz mümkün olmayacak. Şu anda bir yükselen dip oluşturuyoruz. Eğer burada 30.350 üzerine atarsak evet bu yükselişin devamı beklenebilir. Lakin dediğim gibi bu alanda 28.000 hedefli bir formasyonumuz vardı. Omuz baş omuz formasyonu ve bunun da aşağılarına hareket etme potansiyelimiz olmasından kaynaklı masada hala risk mevcut mu? Hala risk mevcut. Özellikle şunu da dile getirmek isterim. Dow Jones grafiğine nazaran Bitcoin tarafına baktığımızda Dow Jones grafiği bu kadar geri çekilmesine, yeni dipler yapmasına rağmen Bitcoin'de yeni dip seviyeleri görünmedi. Bu da aslında bizim için pozitif veri. Yani burada hedef yön yukarı yönlü döndüğünde küresel piyasa bir rahatlamaya eriştiğinde Bitcoin tarafında daha güzel hareketler görme potansiyelimizi artırıyor. Ha dediğim gibi çok büyük bir rally yaşanmasını beklemiyorum ama en azından küresel piyasadan bir tık daha fazla kazandıracağız gibi duruyor. Dolar endeksi de bu alanda bizim için kritik seviye neresi olacak? Daha öncesinde de konuştuk. 114 bandının üzerindeki kalıcılık benim için 120 bandını hedeflememe sebebiyet verir. Benim için bildiğiniz üzere 114-116 bandı burası zirve alanıydı. Bu zirve alanına ulaştık. Ama hani şu anda Amerika tarafı bu faiz artırım rotasında biraz daha şiddetli devam ederse net şekilde söyleyeyim ki 120 bandını da hedefleyebileceğiz. Bunun için de teknik açıdan kırılım 114 bandının üstü olacaktır arkadaşlar. 110 bandının kaybıyla birlikte de arkadaşlar artık bundan sonraki süreçte dolar endeksinin yavaş yavaş geri çekilmesini bekleyebiliriz. Euro dolar paritesinde ekstra değişen bir durum yok. Aslında her şey yani bu an şu anda dolar endeksi verdiğimiz hedeflere geldi. Dow Jones grafiği 29.500, 29.000 band dedik, buralara geldi. Belki bir tık daha aşağı geldi ama geldi. Ve yine Euro dolar paritesi 94-96 bandı dedik, buralara geldi. Bitcoin tarafında 24.000'lerde bizim beklentimiz ama en azından yakın bir seviyelere kadar geri çekilme geldi mi? Geldi. Altın tarafı bu alanda aslında daha sağlam durmasını beklediğim taraftı. Bir tık daha burası belki beni yanılttı diyebilirim. En azından 1800'lü bantların üzerinde kalmasını bekliyordum ama yine diğer bütün küresel piyasaya ve kripto para piyasasına baktığımızda altın inanılmaz derecede sağlam durdu. Beklentim bir tık daha sağlam kalmasıydı ama yine de bu alanda hemen hemen verdiğimiz hedeflere yakın bir konumda kaldı. Hemen geçiyorum. Nereye? Doğalgaza 5.5'lu bantlar bundan sonraki süreçte güzel alımlar için fırsat verecektir. Daha önce konuştuk. 11 bantları da hala benim hedeflerim arasında arkadaşlar. En son 5.5'tan değerlendirilebilir dediğimiz noktadan itibaren onlara kadar bir yükseliş geldi. Arkasından bir geri çekilme başladı ki o zaman da 9 doların altına sarktığında herhalde 9 dolar civarında ama hemen altına sarktığında sanırım bundan sonraki süreçte bir düşüş beklenebilir diye konuşmuştuk. Şimdi tekrardan açıkçası bu alanda bir yükseliş trendi başlamadan, yani 7 dolar üzerine atmadan, hani burası alım konumu demem ama aşağı yönlü 5.5'lar gelirse orası alım konumu olur ya da 7 dolar üzerine kapattığımızda bir alım fırsatı verir. Devam ediyorum hızlıca.
Gümüş tarafı aslında bir alım lokasyonuna geri çekildi ama bu alanda tutunabilecek mi? Burası önemli. Eğer tutunamazsa daha aşağılara tekrardan 18 bantlarına kadar geri çekilmesi beklenebilir. Güzel bir değerlendirme alanı olduğunu düşünüyorum bu bantların. Altındaki kapanışlarla birlikte 19.40'ların altında kapatırsa da stop olmak gerekir. USDT dominans 8.20'lere ulaşamadı. Bu alanda birazcık zorluyor. Ben açık net söylemek gerekirse burada 7.90 bandının kırılımıyla birlikte de Bitcoin'de tekrardan 19.000'lerin altının gelmesini bekleyebileceğimizi düşünüyorum. Dolar TL paritesinde hiçbir şey değişmedi fikrimde. Burada Merkez Bankası dolar satıp duruyor. Zaten bunu defalarca dile getirdim. Burada 20-22 bandı aralığına kadar bir yükseliş gelecektir ve müdahale gelecekse bu alandan gelecektir ve hani diyorum biraz daha uzun vade baktığımızda aslında bu alandan bir müdahale gelse de sert bir düşüş görsek de yavaş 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 tekrardan bu banda oturmasını beklerim. Önümüzdeki yıl içerisinde 20-22 bandına oturacaktır yavaş yavaş müdahaleden sonra. Evet, petrol tarafında dediğim gibi bu alanda artık teknik açıdan bir değerlendirme yapmak şu an mantıklı değil. Biraz daha haber odaklı alım satımlar mantıklı olacaktır. Genel itibariyle piyasaya baktığımızda eğer burada kısıtlama devam ederse petrolde de 120'li bantlara tekrardan bir geri dönüş beklenebilir diye konuşabiliriz. Gram tarafı 960-1040 bandı aralığında hareketine devam ediyor. Bu anda tekrardan 960 bandının destek olarak korunması önemli olacaktır. 960 bandı dediğim gibi burada bizim için en majör destek alanı. Bundan kaynaklı kolay kolay kaybedeceğimiz bir destek seviyesi değil. Hemen nereye geldik? BIST'e geldik. BIST'e hedef verdik. Zaten bundan sonraki süreçte 4400'lere kadar bir yükseliş hareketliliği beklenebilir diyoruz. Ve onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Yorum kısmına altcoin isteklerinizi ve sorularınızı yazarsanız arkadaşlar hepsine geri dönüş yapacağım. Altcoin'lerle alakalı ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa hani böyle video çekmemden ziyade doğrudan böyle spesifik sorular olursa onları da ayrıca cevaplarım, bilginiz olsun. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.